Muhterem kardeşlerim, Recep ayının, Recep-i Şerif'in ikinci günündeyiz. Şehrullahil Asam'dayız. Bu ayda çölde yaşayanlar, bedeviler, eşkıyalar bile insaniyetlerini kuşanmışlar. Bir şehirden başka şehre gitmek isteyenler, bunun için fırsat bekleyenler ama gidemeyenler, farklı endişeler, farklı tasalar taşıyanlar bu ayda yola çıkmışlar, çıkabilmişler. Yani bu ayla, Recep ayıyla, Recep-i Şerif'le çöle bile emniyet gelmiş, eman gelmiş. Eşkıyanın bile bir hukuku olmuş, bedevinin bile bir hukuku olmuş. İslam'la bu ay farklı bir kimlik kazanmış. İki tane kandilimiz var. Regaib var, Miraç var. Efendimiz Aleyhisselam'ın izzetli, kemalli yürüyüşü var bu ayın içinde. O bereketi yaşayacaksınız. Recep ayı bir anlamda ekme ayı, Şaban sulama ayı, Ramazan yaptıklarınızın manevi hasadıyla yüzleşme ayı, yani o güzelliklere muhatap olma ayı, onu göreceksiniz. Fakat dünkü hadise belhum adal ifadesine uygun, İnsaniyetten nasibi kalmamış insanların şenaatine muhatap oldu bu millet. Aslında dün Reyhanlı'da yaşanan hadise, birilerinin imandan, Kur'an'dan ne kadar nasipsiz olduklarını, yani bedevilerden, eşkıyalardan bile daha aşağı bir insaniyete sahip olduklarını, yani insaniyete bile sahip olmadıklarını, ondan en küçük bile bir paya muhatap olmadıklarını gösterdi. Yani dünkü hadise, Reyhanlı'daki o meş'um olay, bu milletin İslam adına, insanlık adına yaptıklarına bir dur deme ameliyesiydi. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Yani buradan soruyordunuz, diyordunuz ki Şam'da, Hama'da, Halep'te Rabbim Allah dedi diye bu insanları neden öldürüyorsunuz? Yani sizin insaniyetten, insanlıktan nasibiniz yok mu diyordunuz onlara. Siz o sekiz ay saldıran, insanların sofrasından ekmeği alan, çöldeki eşkıyalardan daha mı denaate sahipsiniz? Neden bu katliamlara imza atıyorsunuz diyordunuz? Neden Banyas'ta süt emen çocukları öldürdünüz, onların başlarını kestiniz? Dediniz, sordunuz. Yani bu sorguya, insaniyet adına yapılan bu sorguya verilen bir cevaptı, bir tepkiydi o. Yani biz eşkıyayız dediler, eşkıyadan bile daha deni adamlarız, daha ednayız dediler. Fakat insaniyetin yürüyüşü devam edecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İslam, bu irfan tarihine baktığınız zaman bundan daha meş'um suikastlara muhatap olmuştur bu millet. Ama bu yürüyüş devam etmiştir ve devam edecektir de. O millet, o milletin mayasına baktığınız zaman Efendimiz Aleyhisselam'ı, onun ashabını bölmek, parçalamak isteyen bir Yahudi damar olmuş hep. Fakat Allah Resulü Aleyhisselam zamanında o Yahudi damar fırsat bulamadı, yapamadı onu. Sonra Hazreti Ali Efendimiz'e geldiler. Onu iğva etmek istediler. Ente ente dediler. Sen haşa ilahsın dediler, Allah'sın dediler. Ali Efendimiz onları, Abdullah bin Sebe'yi yanından tard etti, uzaklaştırdı. Fakat onlar boş durmadılar yani. Hep o Yahudi aklı İslam ümmeti içerisinde bir fitne damarı açma gayreti içerisinde oldu. Yaptılar da. Mecusileri topladılar, eşkıyayı topladılar. Ümmetin içerisinde bir tefrika damarı açtılar. Farklı bir mecra açtılar. Bu mecra o kadar etkili olmuştur ki Moğollar işgal ettiler alemi İslam'ı. O damar, o damarın içinde olanlar Moğollarla birlikte oldular. Ümmeti namaz kılarken camide bastılar. Müslümanları, yani Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı sevenleri, onları camide katlettiler, şehit ettiler. Haçlılar Suriye'yi işgal ettiler. Salahaddin Eyyubi Hazretleri büyük bir ordu hazırladı. Kudüs'e gidecek. Yani Kudüs'ün yaklaşık bir asır devam eden o gurbetine son verecek. Allah Resulü Aleyhisselam'ın namaz kıldığı miraca yükseldiği, o yani bu ayda gerçekleşen o hadiseye Kudüs'ün gurbetine son verecek Salahaddin Eyyubi Hazretleri. Ümmeti yekpare olmuş. Efendimiz Aleyhisselam'ı sancağı altında toplanmış. Ama Yahudinin açtığı o damarda, o mecrada yürüyenler gittiler, Haçlılarla beraber oldular, Müslümanlarla savaştılar. Ve bunların her zaman, her dönemde imanla, İslam'la birliktelik iddiaları olmuş bunların. Osmanlı toprağıydı Suriye. Fransızlar işgal ettiler. Fransızlar işgal ettiği zaman bu adamlar yine gittiler, Fransızlarla birlikte oldular. Yani ehl-i sünnetin camilerini vurdular, oraları.
Tarumar ettiler. Şimdi Reyhanlı'daki hadise, onun arkasındaki o müesses anlayış, düşünce neyse, tarihteki o meş'um katliamların ümmete, Hazreti Muhammed'in ümmetine karşı işlenen suikastların arkasında da hep aynı damar olmuştur. Allah Teala onları ıslah etsin. İslam'ın bereketinden, nurundan, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın feyzinden onlar da nasipdar olsun. Fakat bu musibetler, bu mela, bu belalar, bu milletin etektulûne raculen en yekûle rabbiyallah deyişine engel olamayacaktır. Yine bu millet soracaktır. Yine Banyas'ın acıları, ızdırapları sorulacaktır Allah'ın inayetiyle. Peki bu acılar, belalar olunca biz şu ayeti okumaktan başka yapacak yani bir çaremiz yoktur. Ama yolumuza yürürken bu ayet okunacak yani. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'dan geldik ve yine ona dönecek. Tabii ki ona döneceğiz. Her zaman ona dönüyoruz. Fakat gittiğimiz bir yer var. Kıyamet var. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Hakimler hakimi olan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyoruz. Şimdi imanla, İslam'la alakası iddiası olan onlar da gelecekler. O eşkıyalar da gelecek, o taife de gelecek. Irak'taki, Suriye'deki bu acıların muhatapları da gelecekler. Yani failleri de gelecek. Rabbimin huzurunda hepimiz divana duracak. Dünyada yaptıklarımızın hesabı verilecek. O ahirete gidiyoruz. Onlar da gelecekler Allah'ın inayetiyle. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun demek, söz ve hüküm sadece Cenab-ı Hakk'a ait. Artık orada mahkemelerin, avukatların, şunların bunların dahli olmayacak. Sadece Cenab-ı Hakk'ın hükmü olacak. Efendimiz Aleyhisselam orada olacak. Ebu Bekir olacak, Ömer olacak, Osman olacak, ashab-ı kiram efendilerimiz olacak. İki yaşında, üç yaşında boğazları kesilen Ömer diye, Osman diye katledilen Suriye'deki o masum çocuklar da gelecek. Yani şimdi bir fitne sahnesi oluşturmak istiyorlar. Suriye'ye gelen, iltica Suriye'den gelen, iltica eden o mazlum biçare insanları maznun konumuna itmek istiyorlar. Yani zanlı. İşte bunlara kem nazarla bakın demek istiyorlar. Ama bu millet âli cenaptır Allah'ın inayetiyle. Bu millet iyi ile kötüyü, yanlışla doğruyu tefrik edecek bir imanı ferasete sahiptir Allah'ın inayetiyle. Bu katliamın, bu suikastın arkasındaki o meşhum iradeyi, failleri bilecek kadar bir erdeme, kemalete sahiptir.
Yani emmen yucibul muddarra izâ da'ahu, muzdar olanlar, biçare olanlar, bu tür suikastlara muhatap oldukları zaman onların ilticagah, ilticahgahları Cenab-ı Hak'tır. Ona iltica ediyoruz, ona sığınıyoruz, Ya Rabbel Alemin diyoruz. Sen görüyorsun, sen her şeye muhatapsın yani. O halde bunları vec'allena min ledunke veliyya, bize katından dost gönder, yardım gönder diye feryat eden annelerin ızdıraplarına sen muhatapsın ya Rabbi. Yani onların o bombaları belki şu kadar eve tesir edebiliyor. Fakat o muzdar olan kadınların, çocukların, onların duaları buradan yedi kat semanın üzerinde sana geliyor. O halde Kahhar isminle zalimler üzerinde tecelli eyle ya Rabbi. Ümmetin, mazlumların, biçarelerin buradan öteye belki gidecek takatleri kalmamıştır. Kahhar isminle tecelli eyle ya Rabbel Alemin. Muhterem kardeşlerim, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu belalara, belki bunların şu kadar daha elim olanlarına muhatap oldular. Ama ümmetiyle Uhud'da bile döndüler bütün bir dünyaya. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Üzülmeyin, mahzun olmayın. Eğer inanıyorsanız, yani hücrelerinize, bütün varlığınıza iman kamil manada hakim olduysa o zaman sizler üstünsünüz. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ayetleri okuduğu zaman karşısındakiler, muhataplar alay ediyorlardı yani. Diyorlardı ki onlar şimdi şuradan şuraya gidemiyorlar. Peygamber onları bir hayalin peşinde yürümeye, koşmaya davet ediyor. Onlara İran'ın, onlara Bizans'ın fethinden bahsediyor, Yemen'den bahsediyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın ashab-ı kiramı radıyallahu anhum, onun ahirete irtihalinden yirmi yıl sonra İran'ı ayaklar altına aldılar. İmanla açtılar o yolları. Bu millet yine imanla, bu ümmet, İslam ümmeti, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayrağının altında toplanabilirsek, Cenab-ı Hak yine yüreklerimizi tevhid edecek. O tevhid olan muvahhad yürekler, muvahhid olabilirsek, muvahhad olan yürekler, o bayrağın altında yine yeryüzüne adaleti, barışı, kardeşliği getirecek. İslam geldiği zaman, Avdetül İslam olduğunda, yani İslam yeniden geldiğinde o taifiye de insaniyete kavuşacak. Onlar da eman içinde yaşayacak yani. Osmanlı'nın o hakim olduğu asırları, çağları düşünün. Herkes emanda yaşamıştır. Allah'ın inayetiyle Osmanlı dönecek, yeniden eman dönecektir alem-i İslam'a değil, bütün bir insanlığa dönecektir Rabbimin inayetiyle.